Öğrencilerimiz mutlaka tercih aralığını geniş tutmaları gerekir. Yukarıdaki yığılmadan dolayı bekledikleri okul gelmeyebilir.
L G S'de bu sene puanlar yükseldi, tercih zorlaştı. Yüksek puan alan öğrenciler hedefledikleri okullara giremeyebilir.
Bu yıl liseye geçiş sınavında sekizinci sınıfın ikinci dönemi sorulmadı. Bu nedenle sınav geçen yıllara göre çok daha kolay oldu. Hal bu olunca puanlar yükseldi ancak bu kez de tercihler zorlaştı.
Bu yıl liseye geçiş sınavında beş yüz altmış iki öğrenci tam puan alarak birinci oldu. Hal böyle olunca sıralamalardaki yığılma ihtimali gündeme geldi.
Kolay olması nedeniyle bu tercihlerde zorlaşmalar oldu. Bu sene soruların kolay olması üst kısma yığılmaya sebep oldu.
Uzmanlarsa hem velileri hem de öğrencileri uyarıyor. Tercih yapacak öğrencilerin puana göre değil de yüzdelik dilime göre tercih yapmaları gerektiğini söylüyor.
Kesinlikle nete göre, puana göre tercih yapmamaları gerekir. Yüzdelik dilimine göre tercih yapılması şarttır.
Özellikle yüzdelik dilimi küçük olan öğrenciler tercih yaparken dikkat etmeli, daha esnek bir tercih sıralaması yapmalı.
Örnek vereyim, yüzde birlik bir öğrenci tercih yaparken sıfır nokta sıfır beş ile iki, iki buçuğa kadar bir aralığı tercih yapar, yaparak esnek olmalılar. Mutlaka esnek davranmalılar. Bu esneklik üzerinde tercihlerini ilk tercihte bitirmeleri gerekiyor.
Liselere geçiş için tercih dönemi on dokuz Temmuz'a kadar devam edecek.
Tercih hakkımız olacak ya, onu üçüncü tercih.